Bu yazı Ankebut suresinden ilham alınarak yazılmıştır. Zamansız çocuklara ithaf edilmiştir. Ankebut kelime anlamı olarak örümceği temsil ediyor. Anagram olarak bakarsanız Ebu An ve Kef ile T görünür olur. Ebu An, A'nın çocuğu demektir. İnsan A'nın çocuğudur, zamanın çocuğudur, onun çocuğudur. Başka hiç kimsenin değil. Kef ise görünenin ardına saklanmış hikmetleri anlatan, görünenin ardındaki hakiki varlığı anlatan bir nebati harftir. T, tevhidi temsil ediyor. Bakalım A'nın çocuğuna neler söyleniyor? Bizler yalnızca doğduğumuz andaki gök enerjilerini değil, anne karnında sperm ve yumurtanın birleşme anından doğumun şekillenme anına kadar hem annemizin enerjisinden hem de gök enerjisinden payımıza düşeni alıyoruz. Ancak bu anların enerjisinin bize tesiri kesinlikle bir tesadüf eseri değil. İnce ince planlanmış bir kader örgüsünün tamamlanması için tam da gerçekleşmesi gereken anlar belirlenmiş durumda. Bizler daha dünyaya gelmeden yaşam yolumuzda böylece belirlenmiş vaziyette ve bizler de bunu bilerek, onaylayarak geliyoruz yaşam yolumuza. Ya Rab, en hızlı sana ne şekilde ulaşacak isem o şekilde yaşayayım diyor insanlık vasfına erişmek üzere dünya deneyimine, okuluna gelmiş nurdan nur parçası insan ruhu. Hiçbir tesadüf yok ve her şeyi zaten bilerek ve kabul ederek geliyoruz, evet. Yaşadığın hayatı ve tüm zorluklarını bilerek ve isteyerek geldin bu dünyaya ve unuttun. Şimdi de şikayet ediyorsun. Halbuki şikayeti bıraktığında göreceksin gerçekten neyi seçmiş olduğunu. İçinde olduğun durum içinden çıkılmaz değil, yanılıyorsun. Karar vermen gerek sadece neyi gerçekten istediğine. Seçimlerin arasında gezinmek için kullanacağın kapı zaman kapısı. Zaman kapısı sen nereye, ne zamana istersen oraya açılır. Zaman kapısı ne demektir? Zaman kapısı dediğin şey zihninde yaptığın yolculuğu anlatır ilk etapta. Geçmişe, geleceğe ve farklı mekanlara zaten gidiyor ve zihninde bir vizyon oluşturuyorsun. Ancak bir gerçeği hatırlaman gerek. İnsan zihni çarpıtarak hatırlar. Bu da anılarının çok büyük bir kısmının bizzat kendin tarafından çarpıtıldığını gösterir. Evet, çağrışımların peşine takılıp bazen o zamana yeniden gitmen gerek zihninde.
Ama zaman kapısını layıkıyla kullanabilmek için hiç değerlendirmediğin bir şekilde değerlendirmeli, yepyeni gözlerle bakmalısın o kapıdan. Çünkü başka türlü kendi zihninin çarpık vizyonundan kurtulamazsın. Baktığın yerden gelen sahte duygular içinde debelenir durursun. Bir daha çağrışımların peşine takılıp gittiğinde kendine bir soru sor. Burada, bu zamanda, bu kapının ardında neyi gözden kaçırdın? Ve eğer gerçekten çabanı ortaya koyabilirsen, belki zaman kapısının farklı boyutlarını da keşfedebilirsin. Kendi zihninin kıskaçlarından kurtulduğunda, hatıranın nasıl bir çarpıtma olduğunu ve kendi kendine yapmış olduğun oyunu keşfettiğinde fark edeceksin ki sen de bir örümceksin. Örümcek bir ağ örer ve o ağ onun yuvası olur. Kendi ağını kendin ördün ve maalesef o ağ ile örülen yuva, yuvaların en zayıfıydı. Ankebut kırk bir. Ve aslında dilediğin yere, dilediğin zamanda ne yaptığını bilerek kendi ağını örebilirsin. Ya da bir başkasının ağında yem olabilirsin, seçim senin. Kaderdeki gök enerjileri tesirine gelelim. Her bir gök cismi bize farklı şekillerde tesir ediyor enerji boyutunda. Peki ne zamana kadar? Ankebut suresinde çok net bir ifade var. Gökleri ve yeri kim yarattı? Güneşi ve ayı kim emrinize amade kıldı? Ankebut altmış bir. Bunun ne anlama geldiğini anlayabiliyor musun? Tam da İbnül Arabi'nin dediği gibi, eğer zihninin oyunlarından uyanabilirsen, cisimler sana tesir etmez. Sen onlara tesir edersin. Sen onları kullanırsın ve onlar senin hayatını yaratmanda elindeki sihirli değnek oluverirler birden. Gökteki cisimler nasıl çalışıyor biliyor musun? Yansıma kuralıyla. Yansıma kuralı nasıl çalışır? Dünyadan giden enerji gök cismine ulaşır ve gök cisminden eğer bu enerji saf, yani düz, yani doğru, yani temiz bir enerji değilse dünyaya geri yansır. Düşünebiliyor musun? Dünyadaki insanların toplam negatif enerjisinin bir odakta toplanıp geri yansıtılması ne demek? Sen zihninin oyunlarına kapılan bir insansan, zaman kapısını kullanmayı öğrenemediysen, gezegenler üzerinden alacağın tesirler dualiteye ait tesirler olacaktır. Yani ikilikler içerecektir. Yani bütünlük kazanamamış olacaktır. Yine Ankebut'ta der ki, Allah gökleri ve yeri hak ile yarattı. kırk dört. İnsanlar der ki Allah'ın hakkı üçtür. Bir kere daha düşünelim. Hak ne demek?
Hak, onun kudreti, kendisi. Üç kuvvet ile yarattı. Dualitenin iki kuvveti, onun iki hakkı ve o iki kuvveti bir araya getiren üçüncü bir kuvvet, birleştirici kuvvet. Bu üç kuvvet ile yaratım gerçekleşti. Gökler ve yer derken bile işaret ediyor dualiteye. Gök de yerde, yukarısı da aşağısı da bir bütünlük içinde var olacak ki evren var olsun. Gündüz ve gece birlikte var olacak ki gün olsun. Ama bizler her şeyin zıt tarafını reddetme meylinde olan varlıklar, tek taraflı dar bakış açımızla bu yaratımı algılayabiliyor değiliz. İşte gezegenlere gönderdiğimiz kolektif enerjimiz böyle eksik, tek yönlü bir enerji ve bize yansıyan da aynı enerji. Gezegenin kendi öz enerjisinden faydalanamıyoruz tabii ki bu vaziyette. Çünkü yansıtılan dünya üzerindeki insanların kolektif enerjisi. Yani toplumda neyi görüyorsan o yansır senin hayatına da. Kendi zihin kıskacından kurtulan insana artık kolektif enerji tesir etmez. Gezegenin, gök cisminin kendi öz enerjisi tesir eder. Aslında burada insanı kamilin gezegenin özünü de besleyip olgunlaştırarak gezegenin tekamülüne de hizmette bulunduğunu söylemek isterim. Ne kadar çok insan kendi özü ile temasa geçerse, o kadar gezegenlerin tekamülü de gerçekleşmiş oluyor. Çünkü insanın hizmetine verilmiş bu gök cisimleri de insana muhtaç bir yaratım ile var edilmiş durumda. Bunu bir insanın gerçekten algılayabilmesi için ciddi bir ilim sahibi olması gerekmektedir. Şimdilerde anlatılmakta olan astrolojik bilgiler, gezegenlerin konumları ile kendi hayatını ya da olayları öngörmeye çalışmak ile ilgili. Bir nevi falcılık. Halbuki gezegenler kendi tekamül yollarında bir bebek bilincinde varlar. İnsan kendi özünü bulamadıkça o bebekler bizlere sadece kolektifi geri yansıtabilirler. Gezegenlerin tekamülünde insan faktörü vazgeçilmez durumdadır. Kendi zihin kıskacından kurtulan insan sadece kendini değil, evreni de kurtarabilecek muazzam bir yaratık ama acizliklerine inanmış durumda. Bu acizlikler içerisinde haklı mağduriyetler sanırım birinci sırayı alır. Kendi kudretinden bir haber olan insan, hayat içerisinde başına gelen her olaydan birilerini sorumlu tutar, suçlar. Ama örümcek kendi ağını örer ve kendi yuvasını kendi yapar.
Yuvasını kendisinin yaptığını bilir örümcek dediğinde insan bilmez. Birilerine atfeder bu durumu. Halbuki Ankebut'ta yine uyarı vardır bu konuda. İnsanların ya da dünyanın bir şeyler verdiğine inanan insandan bahseder. Nuh'un yani Hu'nun gemisine binip kurtulan insan, karaya ayak bastığı anda yine şirke düşer. Yediği lokmayı veren beşeri kaynak sanır, hatta kendisini doyuranın o lokma olduğunu sanır. İşte bu da şirktir. Halbuki ne o lokmayı veren beşerdir kaynak, ne de seni doyuran lokmadır nasip. Hepsi ondandır, hepsi onundur, hepsi odur. Yani zihninde dönenler sadece bir oyundur. Ve sen onunla bir olmayı başardığında, hakkıyla Bismillahirrahmanirrahim dediğinde, biz Rahman ve Rahim olanla biriz dediğinde, öreceğin ağ, daha önce ördüğün ağların hiçbirine benzemez. Tüm bunları idrak etmek zor geldiyse de, sen sadece Bismillahirrahmanirrahim de ve sonsuz okyanusa oltanı at. Sonsuz okyanusun ne olduğunu biliyor musun peki? Ankebut suresinin ilk ayeti Elif, Lam, Mim anlatır bunu sana. Elif, onu temsil eder. Lam, onun idaresindeki laboratuvarın temsilidir ki, onun idaresindeki laboratuvardan neler çıkar acaba hayal edebilir misin? Mim ise Musa, İsa ve Muhammed'i temsil eder. Onun laboratuvarından çıkmış bu üç muazzam insanı kamile işaret eder. Onların yaşam ve sözlerine bak. Elif, Lam, Mim ile Rab der ki, sevgili kulum, sen bu dünyaya gelirken biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen bana varmak için razı oldun tüm sıkıntılara. Ben de sen bana varasın diye ihtiyacın olan her şeyi alman için sonsuz yaratım okyanusunu hizmetine verdim. Oradan, yani gayb aleminden ihtiyacın olan her şeyi sana vereceğim. Ankebut suresi ile birlikte bakar isek, benden başka hiç kimseden, hiçbir şeyden medet umma diyor Yaradan. İhtiyaçların zaten mevcut. Kimse varlığı kendi eline almış değil. Şirke girme, ben varım, başkası yok, yanılma. Dünya bir oyun, bir oyundan medet umma diyor bizlere. Sen de güzel can, zihin kıskacından kurtulana kadar gayb aleminden ihtiyacın olanları daha dünyaya gelmeden zaten seçmiştin ve onları elde ediyorsun. Ve bu kıskaçtan kurtulup insanı kamil olduğunda Elif, Lam, Mim ile işaret edilen sonsuz okyanustan bu sefer dilediğini alabilirsin.
Bunu idrak etmen bütün mesele. Bunu idrak ettiğinde göreceksin ki zaten cennettesin. Oyunun yalanlarına kandığında ise canın yanar ve cehennemle kuşatılırsın. Ankebut elli dört. Ve hayatın cehenneme benziyorsa etrafında bir suçlu arama. Bunun sorumlusu kendinsin. Yoksa onun rahmetinden ümit mi kestin? Allah'ın ayetlerini ve onunla karşılaşmayı inkar edenler, benim rahmetimden ümidi kesmişlerdir ve onlara can yakıcı bir azap vardır. Ankebut yirmi üç. Kur'an, kendilerine ilim verilenlerin göğsündeki apaçık ayetlerdir. Ankebut kırk dokuz. Göğsündeki ayetlerle kendin kur anı, anın çocuğuna anı kurmak yaraşır nihayetinde.